Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'teyiz. Size yatırımın kralını sunmaya geldim. Gerçekten burası muhteşem bir yatırım fırsatı. Neden yatırım fırsatı? Şu an gördüğünüz arkamdaki yapı göre üç yüz on beş metrekare caddeye sıfır Akbük yolunda, Akbük'e giriş yolundaki cadde. O caddeden bahsediyorum. Yani ana caddeden bahsediyorum. Oraya sıfır güzel bir arazi burası. Olarak alın burayı. altı milyon sekiz yüz bin T L kendine ait kapalı bir park alanı var. Cadde üstünde şimdi ev olarak kullanabilirsiniz isterseniz. İsterseniz burayı arkadaşlar tamamen restore edip ofis ya da dükkana çevirebiliyorsunuz. Çok basit işlemleri var. Hemen çevirebiliyorsunuz. Yan tarafımızdaki binayı emlak ofisi yapmışlar. Karşı tarafta marketler var, restoranlar var. Böyle geniş balkonları var. Bazı balkonları açamadık, gösteremeyeceğiz. Drone görüntülerinde konumu göreceksiniz denizin dibinde. Şimdi arka taraflarda üç yüz elli metrekare arsalar beş milyon yedi yüz, beş milyon sekiz yüz, altı milyonlara satılırken ben size burayı altı milyon sekiz yüz bin T L'ye sunuyorum. Gerçekten kelepir. Bu fiyata kaçmaz burası. Alıp hemen restore edip ofis yapabilirsiniz, markete kiraya verebilirsiniz, kendiniz bir işletme yapabilirsiniz ya da ev yapabilirsiniz. Artık bu tamamen size kalmış. Böyle geniş bir balkonu var ön tarafta. Kapalı bir park alanı var dedik aşağıda. Gayet güzel bir yer. Evin içi gerçekten çöp. Çünkü yıllardır kullanılmamış eski bir yapı ama evin içi bizi ilgilendirmiyor. Şöyle arkaya doğru gidelim. Biz daha önce de burayı şu an temizlendi. Şimdi bahçe ortaya çıktı. Evin içini de gezeceğiz. Evin içini neden gezeceğiz? Sadece size büyüklüğünü anlatacağım. Şimdi burada herhangi bir kısıtlama yok. Yani ofis olarak burayı restore edebiliyorsunuz. Ev olarak da kullanabiliyorsunuz. Ya da yıkıp tamamen tekrardan da yapabiliyorsunuz. Bu tamamen size bağlı arkadaşlar. Fırsatı değerlendirmek lazım. Asıl böyle yerler yatırım. Gerçekten böyle yerler yatırım. Ben sürekli diyorum ya, yatırım yapacaksanız ev almayın, arsa alın. Burayı arsa niyetine alacaksınız. Burası arsa niyetine alınacak. Gayet güzel bir bahçe alanımız var. Ev olarak kullanırsanız isterseniz havuz da yapabilirsiniz. Bitişik nizamlı ama bunlar müstakil. Bitişik nizamlı evler, müstakil arsalar. üç yüz on beş metrekare. Metrekaresi de çok iyi. Şöyle bir gösterelim. Arka tarafı da gösterelim. Yavaş yavaş evin içine girelim. Terastan manzarayı göstermek için evi de gezeceğiz. Drone görüntülerini zaten izleyeceksiniz. Caddenin üstünde harika bir alan. Kocaman bir arsa payı var. Şöyle köşeye kadar bir gidebilir misin? Gösterebilir miyiz? Tabii ağaçlar kapatıyor evi ama yine de göstermeye çalışalım. Konum çok güzel. Yer çok güzel. Fırsat niteliğinde bir yer. Diğer arsalarla kıyasladığınızda kelepir. Bana göre kelepir arkadaşlar. Yatırım böyle yapılır. Yatırım gerçekten böyle yapılır. Çünkü para kazandıracak yatırımlar farklıdır. E, gidip yüz bin lira, iki yüz bin lira için de yatırım yapabilirsiniz ama burada büyük paralardan konuşuyorum. Çünkü burası alınıp restore edildiğinde, yapıldığında kira getirisi çok yüksek. Alıp restore edip yapıldığında, satıldığında Kazancı da yüksek olacak. Öyle değerlendirmek gerekiyor. Evin içine doğru yavaş yavaş bir bakalım. Hızlıca evi gezeceğiz. Terasa çıkacağız. Çok uzatmayacağım çünkü ev gerçekten şu an benim gözümde beş para etmez. Yani burada sadece demirleri sökersiniz. İç demirleri alırsınız. Onları bir belki para olarak sayabilirsiniz. Böyle bir girişi var. Ev yapacak olsanız nasıl olur? Genişliği nasıl olur? Onu da göstermeye çalışıyorum. Tabii ki yıllardır açılmıyor. Burası e, miras malı, mirastan kalan bir yer. E, İnsanlar da gelmeyince böyle bir vaziyette kalmış. Aslında salon, mutfak ayrı, balkonu var. Şu önümüzdeki ağaçları temizlemiş olsak deniz manzarası var. Denize sıfır konumdayız. Çok güzel bir yerdeyiz. Burada da bir mutfağı var. Yani genişlik açısından ofis olarak kullanacaksanız hemen yan tarafta emlak ofisi yapmışlar. Ee, burada şu an kiralar cadde üstünde kaça gidiyor? altmış yetmiş bin lira, seksen bin lira civarında kiralar gidiyor. Tabii emlak ofisine verirseniz, siz bunu markete verirseniz nasıl bir kazanç sağlayacaksınız? Kira alacaksınız, artı cirodan pay alacaksınız. Bunlar da çok değerli tabii ki. Böyle büyük bir markete verirseniz. Devam edelim yukarıya doğru. Burada böyle bir lavabosu var. Orta katta hemen bir gösterelim. İki adet odası, geniş bir banyo lavabosu var. Ha, tadilat yapıp oturulur mu? Şöyle kolon güçlendirilmesi gerekiyor buraya kesinlikle. Doğru konuşmak lazım. Alıp yaparsınız oturursunuz demiyorum. Kolon güçlendirmesi yapmadan oturmayın. Mezar olmasın burası size. Böyle güzel bir odası var. Buradan da deniz manzarası var. Ev gerçekten güzel. Konum güzel. Konum değerli arkadaşlar. Öyle düşünün. Altınkum'da bir ev almış gibi düşünün kendinizi. Burası da Akbük'ün Altınkum'u. Gayet güzel bir oda da burada var. Şöyle balkona çıkalım bir. Balkonu bir gösterelim. Hemen şu ağaçların ön tarafı sahil kısmı. Yan tarafta emlakçılar var. Onun yanında yine ofisler var. Göstereceğim onların hepsini teras kısmına. Drone görüntülerini de çekeceğiz. Onları da izleyeceksiniz. Hemen karşısında da burada bir lavabomuz var. Biraz hızlı tanıtıyoruz değil mi? Ama arsa niyetine geziyoruz o yüzden. Arsa niyetine geziyoruz. Böyle geniş bir banyosu var. Ev yapacak olsanız bu tarzda bir ev yapabilirsiniz ama bence yıkıp yapmak burayı daha az maliyetli bir şekilde kurtarmanızı sağlar. Yoksa kolon güçlendirmesi yapacaksınız, duvarları soyacaksınız, o da olabilir. Biraz daha uygun olabilir o da. Ama değerlendirmek lazım. Terasa doğru çıkalım. Artık yatırım sunacağız arkadaşlar. Artık yatırım sunacağız. Saçma sapan yerler almayın. Net söylüyorum, para kazanamazsınız. Böyle yerlerden para kazanırsınız. Böyle geniş bir teras var burada. Bir mutfak alanı yapmışlar. Şimdi hemen bir gösterelim. Şöyle ön tarafa doğru gidip bir gösterelim. Bakın deniz burası. Deniz ön tarafınız.
Yan tarafı bir gösterir misin? Bak yan tarafta da böyle ofisler var. Karşıda yine restoranlar, devamında yine ofisler var. Konumu harika. Gördüğünüz gibi deniz manzaralı, denize de neredeyse sıfır sayılabilecek bir konumda işlek bir caddenin üstündeyiz. Çok işlek bir cadde. Çünkü Akbük'e gelmek isteyenler, Kaplankaya'ya, Bozbük'e, Kazıklı'ya gitmek isteyenlerin her, hepsi bu yoldan geçmek zorunda. Bu yoldan geçmeyince hiçbir yere gidemezsiniz. Ve yola bakar mısın? Yolda çok güzel yaptılar bu arada. Artık burası tamamen bir şehir olma yolunda ilerliyor. İlerleyen günlerde tamamen farklı şeyler de duyabilirsiniz Akbük hakkında. Çünkü şurada bir marina projesi var. Yukarıda farklı projeler var. Bence küçük Bodrum burası arkadaşlar. Kesinlikle küçük Bodrum burası. Neden derseniz arsa sayısı az. Bölge çok güzel. Ormanlarla çevrili bir alanda siz harika bir yatırım yapmış olacaksınız. Dövize de yatırsanız, altına da yatırsanız paranızı bunun kadar değerlenmez. Miras malı olduğu için biraz daha uyguna satılıyor. Burası benim olsa açık ve net söyleyeyim. Burayı kesinlikle yaptırır öyle satarım ve burayı ofis olarak satarım. Ofis olarak sattığınızda da buradaki ofislerin fiyatları, inanın rakam biçemiyorum ben şu an. Rakam söyleyemiyorum. Çünkü on beş milyonlar, yirmi milyonlar, otuz milyonlar konuşuluyor buralarda. Cadde üstündeyiz, en kıymetli yerindeyiz. Düşünün işte Altınkum'da ya da Bodrum'un göbeğinde bir yer alıyorsunuz. Bodrum'un ana caddesinde bir yer alıyorsunuz. Öyle düşünün arkadaşlar. Burası da değer kazandıracak bir yer. İnanın bana değer kazandıracak bir yer. Buna garanti veriyorum hatta. Yani şuraya alıp ofis yapıp ya da restore edip ev yapıp ya da herhangi bir işletmeye çevirip sattığınızda zarar etme ihtimaliniz yok. Bunu net bir şekilde söylüyorum. Ha diyeceksiniz ki sen niye almıyorsun? İmkan olsa zaten alırım. İmkan olsa zaten tanıtmam. Öyle de bir olay var. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Drone görüntülerini de videonun içeriğine bırakacağım. Bence burası kaçmaz. Çevredeki arsa fiyatlarını bir araştırın. Bakın ilanlara. Sonra buraya bir bakın arkadaşlar. Ve bu bölgeye yakın bir arsa bulabilirseniz bir fiyatına bakın. Çünkü hemen şu arkada satıldı altı buçuk milyona. Bakın arka tarafta satıldı altı buçuk milyona. Burası bence çok daha kıymetli bir yer. Dediğim gibi kendinize çok iyi bakın. Detaylı bilgi için istediğiniz zaman arayabilirsiniz.